Evet, merhabalar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine bir tamirci simülasyonun demosuyla karşınızdayım. Indian Mechanic Simulator demo versiyonuna bakacağız. Araba yıkama, lastik tamiri, kaporta, boya işleriyle uğraşacağız yine. Videomuza başlarken beğeni, yorum ve hype puanlarınızı bırakmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Eğer ki hala kanalda abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. Canlı yayınlarımız Kick üzerinde oluyor. Canlı yayınlara katılmak isterseniz Kick kanalımızı takip alabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Ya oğlum. Nasıl yazılımcılarla çalışıyorsunuz? İnanılmazsınız ya. Abi oyunlar gitgide kötüye gidiyor ya. Lan şunu kaydırmalı yapsana. İnanılmaz abi. DLSS açık kalsın bakalım. FPS'i sınırlama. Sınırlama. <laughs> Sınırlama. Tamam, 120'de kalsın. 120 alabiliyorsun bakalım oyun içinde. Kapat DLSS'de. Grafik kalitesi yüksek. Ultra var mı? Yok. Değil. Türkçemiz var. FOV'umuz 60 bir kalsın. Baş sallama açık. Rahatsız ederse kapatırız. Okey. Ben şöyle yeni oyun diyerek başlayalım. Bir de oyunda garip bir şey var abi. Şimdi indirirken gördüm. Demo versiyonunda Intel grafik kartları desteklenmiyormuş. Ama erken erişimde desteklenecekmiş. Yani şu an demosunu oynamak isterseniz hani Intel'in harici ekran kartları hariç şu an bir laptopunuz vardır. İşte Nvidia, AMD harici GPU'su yoktur. İşlemci üzerinden oynuyorsunuz ya. Oynayamazsınız. Onun dışında da masaüstü PC'lerde işte harici ekran kartı olarak Intel'iniz varsa oynayamazsınız. Çünkü desteklemiyor. Ama erken erişimde destekleyecekmiş. Onun da infosunu vereyim. Muazzam dondu şu an. Az önce de Motorcycle for Sale'dan çıktım. Aynı muhabbeti onda da yaşadık ama bu Car for Sale hali. Car for Sale'daki gibi bir takılma. Motorcycle'da daha az. Evet abi, 50 FPS'im. 49-50. Arkada sabit bir kıyır kıyır kıyır. Anladım abi. Sizi anlıyorum. Onun dışında görüntü. Aç bakayım DLSS'i. <laughs> Açmam diyor. Açmıyor abi. Ana menüden açıp girelim. DLSS aç. Hadi gidelim. Oo. Muazzam arttı.
54 FPS. Neyse. Sen benim FPS'imi 60'a sabitle kardeşim. Fazlasını almıyorsun zaten. Efekt seslerini ana sesi bir tık daha kıs. Devam edelim. 30 FPS. Oyun bozuk abi, ben size söyleyeyim. 120'ye çek abi şunu, 60'a sabitledim, 30'a sabitledi. Tamam beyler, oynamıyorum. Grafiklerimizi de ortaya çekelim. Belki FPS'imiz artar. DLSS açık kalsın. FPS sınırı 120'de kalsın. Hadi gidelim. Oyun içinde bir şey değiştirince oyun sıçıyor. Ana menüde yapıp gireceksiniz. Oynar <laughs> mısınız bilmiyorum. Videodan sonra. Mouse imlecim gidebilir mi? Oyun. Teşekkür ederim. Evet, ortaya çektim ve 57 FPS'im abi. 57, 59, 60 alabiliyorum. Güzel. Evet, tutorial ne yapayım? Var mı bir şeyler? Buraya mı geleceğim? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bu nasıl oyun lan? Tamam, etrafımızı gezelim. Boru. Hortum. Tamam, bırak. Müşteriye sorununu sorun. Reis arabadan inmek için. Hoş geldin Hintli abi. Konuş. Aracım kirli görünüyor. Güzelce yıkayabilir misin? Tabii ki. 500 dolar veriyorsun. Araba al. Getir bakayım. Lütfen temiz bir yıkama için zaman ayırın dedi abi. Masadan süngeri al. Oh, tepsinin içinde süngerimizde Hindistan sokak lezzetleri. Önce sabun uygulayalım. Sonra suyla durulayalım. Böyle sabun uyguluyorum yani. Peki uygulayalım. Ama donma oyun, sıçarım bak bacağına ha. Amına koyayım, kapalı dünyada işlediğin sahne sadece şurası ya. Sanki bana açık dünya oyun yaptı. RDR yaptılar ama ya. Ovma makinesi bu şekilde çalışması. Küvetten taze köpük almam lazım. Oh, bandır kardeşim. Damla süngeri, doldurma süngeri. Damla ne kanka? Drop'tan bırakmayı diyorsun değil mi? Bakayım. Evet. Köpük de kardeşim. Türkçe çeviriyi yapan arkadaşı da tebrik ediyorum. Gerçi kim yapmıştır Türkçe çevirisini? Google çeviriye girip alıp atmışlardır.
Sabır. Sabır. Ne zaman bitecek kanka benim köpük değişim? Ne zaman sulamaya gideceğim? <laughs> Kafayı yersin. Ya sikerim amına koyayım. Bitti bu, tamam. Bırak. Bir su tutalım. Tam böyle şeyden esinlenmişler gibi. Car Repair vardı, hatırlıyor musunuz? Benzine su kattığımız oyun. Yine böyle bahçemizde yapıyorduk. Kapak resminde kırmızı bir tane pis vardı. Ondan esinlenilmiş gibi. Ama biraz oynanabilir yapsaydınız kanka. Size yemin ediyorum şu oyunu 5090'la oyna. Kasmazsa beni o kadar diyor. Çünkü mevzu burada şey değil. Hani kardeşim senin donanımın yetmiyor değil. Oyun ben bozuğum diyor abi. Beni neyle çalıştırırsan çalıştır ben kasacağım diyor. Bu arada köpüğe möpüğe de ihtiyaç yok. Onu söyleyeyim. Yalandan vuruyoruz köpüğü sanki. Suyu vurdukça temizleniyor. Evet, ızgaraya hiç sabun vurmadım abi şöyle ön ızgaraya. Gayet de temizliyor. %90. Sizin ben kafanızı s**eyim. 5 dakikadır araba yıkıyorum.
Remember what I said this morning? It's a bright, beautiful day. Well, people took that seriously. I'm looking around and it's full of life here.
People.
The lake here is quite big and beautiful.
Ben bu arabayı %100 yapacağım.
The weather is clear in football.
%100.
And what's common between them?
%100.
There's lot of shouting, laughing, and even few friendly arguments. Kids are running around, chasing each other, falling down.
Burayı kullanarak arabanın üst kısmına.
But every time they get back up, there's smile on their face.
Aa. Gel bakayım.
Almost feel like I stepped into some carnival.
Konuşan kim?
So yeah, if you're still lying down, just going through reels again and again, this is a sign to get moving.
He.
This is your boy, RJ Richie, straight from the ground. Keep listening and stay tuned.
Sen mi konuşuyorsun? Al arabanı git. Yepyeni bir araç gibi görünüyor. İşte paramız. Sağ ol. Müziği kapattım ben ama sen bilirsin. Allah aşkına kapat müziği. Telif yiyeceğiz ama koyayım, kapat. Aa, bir de müzik sesi kapalı amına koyayım işte. Kıyır kıyır bunun sesi geliyor baba. Evet, araba gönder. Oyun.
Oo. Anlıyorum abi. Araba gönder oyun. Motoruma binebiliyor muyum? Yok. Araba geldi. Dur bakayım, şurada bir şeyler vardı az önce bakarken. Liftimiz var burada. Bijon anahtarı, pense, çekiç, zımpara, yapıştırıcı, hava tabancası, kompresör, boya mı bu? Evet. Mavi, mor, yeşil ve turuncu. Anahtarlar kullanılmıyor. Ayağım. Ne bu? Alçı mı? Arabaya alçı mı çekeceğim? Başlamamız var. Zımba mı lan bu? Reisim? Yıkamaya getirmedin inşallah. Aracımda birkaç sorun var. Bir göz atıp gerekenleri düzeltebilir misin? Tabii. 5000 dolar. 120 mi? Yıkamayı 500 dolar aldım az önce ama sen bilirsin. Neyse gel. Derdimiz para değil şu an. Kaldır kardeşim. Nasıl kaldırıyorum? Cross wrench. Cross wrench ne oğlum? Bijon anahtarı mı? Cross wrench. Çapraz anahtar. Lastiğe girin ve etkilenen lastiğin tüm bijon somunlarını çıkarın. Nasıl anladın mesela etkilenen lastiğin bu olduğunu? E sol. Tamam. Buna bir şey demeyeceğim. Mantıklı. E yerine sol tık olabilirdi. Onu eleştirebilirim. Daha iyi. Kasmasa oynanır. Lastikleri küvette yıkamak. Patlağını bulacağız. Yok mu patlak? Yok. Lastik tutucuya gidin ve lastiği üzerine takın. Nerede? Ha şu. Galiba patlak var bu arada. Lastikten çivi çıkarın. Ben de görseydim çiviyi. He, burada.
Kaçırdım mı? Dalga mı geçiyorsun? Ortada tutturuyorum oğlum hepsini. Tamam, dışarıda tutturacağım. Gene olmuyor. Peki. Zımpara kağıdı neredeydi? Buradaydı. Oğlum şunu mouse'la yapsak ya. Şişeyi açın ve yapıştırıcı çıkartmasını alın. Allah belamı versin, basıyorum. Correct timing'ine sokayım seni. İçeride dışarıda fark etmiyor kanka. En sonuncu dışarıda bastım. Arabadaki lastiği onarın. Onarmadım mı? Bitmedim şu an. Yerine mi takıyorsun? Lastiğimi ver. Oyuna kötü diyemeyeceğim ha. Her şeye rağmen. Oyun güzel. Belli ki optimizasyonda büyük bir sıkıntı yaşıyorlar ve yardımlara ihtiyacı var abi. Bu şekilde olmaz. Intel ekran kartını desteklemediği gibi adamlar oyuna sıfır optimize abi. Optimizasyonun O'su yok oyunda. Acilen bir profesyonel desteğe <laughs> ihtiyaçları var. Onun dışında güzel ama oyun keyifli. Böyle tool'ların yaklaşımı falan diğerleri gibi değil ya. Lastiğe 30-40 PSI hava doldurun. 30 mu 40 kanka? 35 iyidir.
Lastiğin bir önerilen basıncı yok mu kardeşim? İndirmeyin mi arabayı? İndirmeyeyim, direkt gidecek büyük ihtimal. Kardeşim lastiğin patlamış. Çivi sokmuşsun lastiğe. Çıkardım. Hızlı teslim edin, teşekkür ederim. Rica ederim. Bedavaya yaptık ama olsun yani. Yıkamaya 500 dolar aldık. Lastik tamirine 120 dolar aldık. Takılması bir açılıyor gibi ama bak. Dur bakayım, şu köşeye gidersem takılacak mı? Tamam, çok değil. Geri buraya gel. İyi iyi, toparlıyor. Senin neyin var? Güzel, yıkama değil. Bu da boya olabilir ha. Boya bir gidik bunun. Dur ama artık. Artık dur. Evet. Gelebilirsin hadi. Aracımda ufak bir değişiklik yapmak istiyorum. Bana yardımcı olabilir misin? Derdin ne? Aracı yeşil renge boyayın. 3000 dolar. Ver. Tamam. Boya işimiz de geldi abi. Önce kazıyacağız. Güzel. Allah'tan bu su gibi değil. Kapladığı alan büyük. Ama bir takılmasan oyun vallahi çok tatlı olacaksın da takılma kanka la. Tamam, günün son işi, eşim evde bekliyor. Müşteri bekliyorum kapıda. Ha, günün son işi. Bunu yapıp gideceğim diyorsun. Okey. Yani bırak elindeki işi eve gidelim diyor sandım. Dur bakayım, otomatik tamamlayacak mı? İnce girmeyeceğim. İnce ince. Ve kabasını bir tamamlayayım. Bak, parçanın boyası kısmen kalkmış. Tamamen soymak gerekiyor diyor abi yanına yaklaşınca. Evet, yarım bıraktığım yerleri uyarıyor beni. Büyük ihtimal tamamlamayacak. Söyleyeyim. Tamamlarsa sürpriz olur. %99. Bence senin üstüne çıkarsam mevzu çözülecek kanka. Ver bakayım tabureyi. Tamam. İyi bak, bunun alanı daha da fazla. Büyük ihtimal suda da tavana su tutsam tamamlanacaktı. Ha, köpük kısmı hala boktan. Köpük çok uğraştırıyor. Ama dediğim gibi köpeğe ihtiyaç olmadan zaten yapılabiliyor. O yüzden tavanla da çıkıp bir an önce tavana su tutsaymışım. Sulamada, sulama diyorum, yıkamada o kadar vakit kaybetmezmişiz. %85. Oldur şunu bir tavana bir çıkalım bakayım.
Tamamla. %94. Yok abi, şu ince ince yerlere birazcık takılmamız lazım. 98, 99, 100. Püskürtme tabancası. Şuradan vursam şöyle. Oyunun bir tanesinde o işe yarıyordu ya, şöyle yandan vurunca komple boyuyordu ya da yapıyordu. Dikine boyamak daha hızlı oluyor ya. Mantıken yan yatay boyamak istiyorsun ama şöyle boyamak daha hızlı oluyor. Parça bazlı otomatik tamamlama lazım. Mesela şu kaputun işte bak bu kadarını boyadığında şuraya otomatik tamamlaması lazım. Oyunun akıcı olması için. Okey. Tavanı boyattırmadan tamamladı. Renkli kartuş çöp kutusuna at. Ya bu gitti kanka. Bu gitti bu. Yara yedi şu an. Ben onu oraya koyduğum için bağlandık abi. Bitti oyun. Ustam araba hazır. Başka renk atsam. Save de yok. Görev görev ilerliyor abi. Bu adamın şu an bu görevini tamamlamadan, boya kutusunu çöpe atmadan oyunu ilerletemem. Ya kanka illa çöpe attıracaksan koydurma o zaman buraya. Ulan bir şey diyeyim mi? Allah bilir eve gidince de demo bitiyordur. Salalım beyler. Yani save'i yok. Şu an yapabileceğim bir şey yok zaten. Mesela teyit edelim. Save aldı mı bir yerde? Varsa ne hala, yoksa Yeni oyun. Yok abi. Yani acilen bir profesyonel desteğe ihtiyaçları var. Destek alırlarsa güzel oyun. Böyle tool'lara falan yaklaşım farklı ya. Mesela bijon anahtarını kullanma şeklin. Onlar güzel böyle. Diğer oyunları gibi olmadığı için farklı bir şey hissettiriyor. Mantığımız gene aynı ama daha chill. Aslında fikir, mantık, yaklaşım olarak hoşuma gitti ama problemleri gördüğünüz gibi aşırı problemli bir oyun. Umarım düzelir, ne diyeyim. Yani düzelmezse de çok da umurumuzda değil. Oyun gitti değil. Videomuz bu kadar olsun. Eğer ki videodan keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.